Yapıyorum, Muay Thai öğreniyorum diye benim kendi erkek WhatsApp grubunda yemediğim papara kalmadı. Bir tanesi diyor, oğlum diyor sen 50 yaşındasın diyor, manyak mısın diyor, gitsene diyor, hafif hafif yürüyüş yapsana, koş yapsana hafif hafif diyor. Tenis oyna diyor bir tanesi falan. İşte yani diyorlar ki oğlum manyak mısın, ne gerek var buna diyorlar yani doğal olarak. Ben de diyorum ki kardeşim bak ben bunu her şeyden önce yeni öğrenmiyorum. Ben bunu bir süredir yapıyorum. Hani ta 97'de falan başlamıştım yani. 99'da Cam Adam vardı Kadıköy'de. Amerika'da bir böyle güzel bir kampta biraz takıldım orada da. Dubai'de direkt boksa merak sardım. Çünkü artık bacaklar kalkmıyordu yaşlandığımız için. Boksta Romanyalı bir hocayla çalıştım. Türkiye'ye geldim, Bodrum'da bir miktar çalıştım. Hani böyle hiç ciddiye almadım ama hani dedim ya kardeşim ben bunu çok seviyorum ama salona gitmek çok vakit alıyor. Ben bunu evde kendim bir sistem kurayım. O sistemi şeydeyim. Çok güzel bir gölge boksu sistemi kurdum ve onu ben yapa geliyordum zaten. Haftada iki defa ben gölge boksu yapıyordum. Kendi kendime manyak gibi boks öğrenmişim yani. Özellikle Tayland'da şu an tabii ki onların iyi boksör olmasını çok fazla bekleyemeyiz ama hakikaten benim boksum Thai boks arkadaşların hoşuna gitti, beğendiler yani. Tekniğimi falan beğendiler. O açıdan hani buraya geldiğimde çok şaşırdım ve zorlanmadığımı gördüm. Çok güzel ağır antrenmanları rahat rahat çıkartıyorum. 10 gün oldu, 6. günü tamamlamış vaziyetteyim burada. Yani bana bu iş çok büyük faydası olduğunu düşünüyorum. O nedenle kalbe, damara falan işte hatta psikolojik olarak hormonsal testosteronunuza bile etkileyecek kadar faydalı bir şey bu. Onun için.